Unconditional love, koşulsuz sevgi ya da koşulsuz aşk. Ayrı ben tarafından fark edilemez, sahip olunamaz, bilinemez. Bu hayat, o enerji aslında koşulsuz aşk. Her şeyi dahil edebilirsiniz. Kötü düşünce, olumsuz düşünce, dual konuştuğumu fark ediyorsunuz. Bu iyi kötünün olmadığı, her şeye okey, ne olursan ol gel diyen bir koşulsuzluk. Ayrı ben koşullu. Bu enerji, bu hayat koşulsuz aşk, koşulsuz sevgi, her şeyi içeren ve bunu ayrı ben olarak hissedemeyiz. Aşk demek, koşulsuz aşk demek benin bittiği yer demek. Ben olduğu sürece, ayrı ben olduğu sürece aşk koşullu oluyor. Bir soru gelmişti. Hocam, toksik düşüncede olanlar bu alanı hissedebilir mi aynı şekilde? Hiçbir şartı yok, hiçbir koşulu yok. O da o. Bu bizim zihnimizle dualitenin içerisinde sorduğumuz bir soru. Her şey o ne demek? Savaş da onun içinde, kötü niyet de onun içinde, iyi niyet de onun içinde, toksik düşünceler de onun içinde, olumlu olumsuz düşünmek, her şey o, her şeye yer var. Koşulsuz. Ne olursan ol gel. Ayrı ben için anlaması kolay bir şey değil, sahip olunabilecek bir şey değil, anlatılacak bir şey değil ama bu o. Gördüğünüz her şey o. O enerji eşittir unconditional love. Koşulsuz aşk, koşulsuz sevgi. Ve işte oraya temas ettiğimizde o içimizden taşan şey bu. Bu bir duygu değil, bu bir hal. Bu olma hali. Çok sevgiler.